Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mayıs iki bin yirmi iki itibariyle Bim'de satılan Philips'in bin serisi sakal düzleştirici makinesinin kutu açılımını beraber yapacağız. Ben de sizden beraber ilk defa kutuyu açacağım. Ee, kutunun önce üstündeki yazıları inceleyelim. Daha sonra kutunun açılımına geçelim. Kutunun, e, Philips'in dediğim gibi bin serisi sakal düzleştirici makinesi. Burada yazmış kendine bileyen paslanmaz bıçaklar diye. Daha sonra kutunun alt kısmında otuz dakikaya kadar çalışma süresi diyor ve altında da U S B kablosu dahil diyor ama diyor adaptör yoktur diyor. Adaptör dahil değildir diyor. Bu B T bin iki yüz dokuz serisi olarak da geçiyor. Daha sonra yana çevirdiğimde yanda Endonezya malı olduğunu yazıyor ve arkasında da garanti belgesini ve kullanma kılavuzu eki olarak bir etiket yapıştırılmış. Kutunun açılımını yapalım. Kutu arka tarafında garanti süresi cihazın iki yıldır diyor. Ürünün servis süresi ise diyor yedi yıldır diyor. Buna da değinelim ve daha sonra kutunun açılımını yapalım. Hop. Kutunun içerisinden klasik tıraş makinesi fırçası çıktı. Bir U S B şarj aleti çıktı. Dedikleri gibi adaptör yok. U S B şarj aleti. Bunu da yana bıraktım. Daha sonra bir sürü evrak çıktı bakalım. Bunlar <clears throat> makinenin kurulumu ve yapılması gerekenlerle ilgili bir kılavuz. Diğer kılavuzları inceleyecek olursak burada farklı dillerde kılavuzu vermiş ve daha sonra bu neyse bunlar kürekler işte bu işleri geçtik. Sandığımdan çok küçük çıktı. Ben normalde üç tane bıçak var sanıyordum. Bıçaklar da gerçek manada küçük çıktı. Bıçakların üzerinde yedi numara ve on üç yazıyor. Bu beş milimetre. Bu elimde tuttuğum beş milimetre. Bu diğer ise bir milimetre olarak göstermiş. Bakalım makinamız nasıl bir makine.
Makinamız çok güzel sarılmış şekilde geldi. Makinayı çıkarıyoruz. Burada bir tane kağıdımız var. Kağıdımızı çıkarttık ve cihazımız bu şekilde. Genel babda çok hafif bir cihaz. Cihazın gerçek manada bir düzleştirici olduğunu buradan anlıyorsunuz. Cihaz şarjı var mı bilmiyorum. Cihazın çalışması ve sesi bu şekilde. Sesi az da değil yani. Sesi duydunuz. Şöyle yapalım. Evet, sesi duydunuz. Daha sonra cihazı ileriki safhalarda kullandıkça nasıl bir deneyim olduğunu yazarım. Başlıkların takılması çok orijinal. Yani çok güzel şekilde takılıyor. Bazı makinalardaki gibi taktığında basit bir his vermiyor. Tam oturuyor yani. Şu an çekiyorum. Hiçbir şekilde elime gelmiyor. Şuradan açtığımda çok basit şekilde çıkıyor. Bu yönüyle güzelmiş. Bakalım nasıl bir makine olduğunu ileriki kullanım safhalarında deneyimleyeceğiz. Videomuz bu kadardı. Alırken iki kere düşünülmesi gereken bir makineye benziyor, açık konuşayım. Bakalım nasıl bir izlenim bırakacak bizde. İzlediğiniz için teşekkürler.